Merhabalar. Bugün sizinle şöyle kolay, mantarlı, tavuklu güzel bir makarna yapalım mı? Başlayalım o zaman. Bunun için önce şöyle bir parça göğüs etim var. Bunu mutlaka ben önce bir yıkıyorum. Tavuk etimi kuşbaşı şekilde doğramaya başlayacağım. Tavuklarımı böyle kuşbaşı şekilde doğradım. Şimdi ne yapıyorum? Eldivenlerimi çıkarıyorum. Tavuk tahtamda asla ve asla hiçbir şey doğramıyorum. Bunu yıkamaya gönderiyorum. Yeni bir tahta alıyorum. Sarımsaklarımı şöyle 6-7 diş sarımsağım var benim. Küçük küçük doğruyorum. Şöyle dibini kaplayacak kadar ekliyorum. Üzerine bir adet küçüğe yakın doğradığım soğanımı, sarımsaklarımı ekliyorum. Yarım paket kadar kültür mantarım var. Kültür mantarlarımı biraz yıkadım. Yıkamadan yapmayın, üzerleri topraklı oluyor. Soğanlarımızı birkaç dakika, yani yaklaşık 2 dakika kadar, benim genelde 2 dakika biliyorsunuz, 2 dakika kadar kavuruyorum. Şimdi güzelce sarımsağım, soğanım kavruldu. Bir adet kuşbaşı doğramış olduğum tavuk göğsümü de ekleyip 2-3 dakika kadar suyu çıkana kadar tavuklarımı da kavuracağım. Yarım paket 200 gram kadar mantarım vardı biliyorsunuz. Tavuklarım kavruldu. Şimdi mantarımı da ekliyorum. Ve kavrulurken ben baharatlarını koymaya başlayayım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. Kuru fesleğen ya da taze fesleğen de ekleyebilirsiniz. Mantarlar çok suyunu versin istemiyorum. Biraz lezzeti içine hapsolsun. Onun için ocağımın altını iyice açıyorum ki sulanmasın. Şimdi bir paket krema ekliyorum. Çorba kreması. Nefis nefis kokular çıkmaya başladı. 1-2 dakika daha bu şekilde kaynatıyorum. Şimdi benim makarnalarım fettuccine. Siz penne de kullanabilirsiniz. Spagetti de kullanabilirsiniz. Makarnalarımı dizdikten sonra üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Tuzunu kontrol edin. Benimki biraz az tuzlu olmuş. Makarnaları koyduktan sonra biraz daha tuz ekledim. Siz karabiber de ekleyebilirsiniz. Çok güzel olur. Çocuklardan dolayı biz ekleyemiyoruz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Makarnanızın üzerinde yazan 9-10 dakikalık pişirme süresinde pişireceğim. Şimdi kapağını açıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet sosu içinde. Fakat renginde bir eksiklik var. Ne yapmamız gerekiyor? Üzerine yeşil soğan ya da maydanozla nefis bir tatlandırma yapacağız.
Evet, makarnamız hazır. Şimdi bunu biraz renklendirelim. Üzerine maydanoz serpiyorum. Siz yeşil soğan da doğrayabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.